Hocam Denizlispor e, Bandırma ile deplasmanda bir bir berabere kaldı U on dokuz takımı. Neler söylemek istersiniz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, geçen hafta biliyorsunuz A takımımızda korona hadisesi çıktı. sekiz on oyuncumuz korona çıktı A takımda. Biz de bunun üzerine A takımda A takım hocalarıyla iletişime geçip hemen oraya U on dokuzumuzun sekiz on tane futbolcusunu verdik. Onlar da çok güzel bir mucize yaşattılar bize biliyorsunuz. Bundan, bundan dolayı tabii ki bizim U on dokuzda eksildi. Eksilmesine rağmen bizim çocuklarımız oradan U on dokuz olarak bir bir berabere olarak döndü. Bir puan aldılar geldiler. Ama tabii bizi burada en çok mutlu eden olay A takımımızın üç sıfırdan hem de bizim verdiğimiz o yavrularımızın takviyeleriyle dört üçe maçı çevirmeleri bizi çok mutlu etti. E, A takıma verdiğimiz çocuklarımızın, daha önceki yıllarda yetiştirdiğimiz çocuklarımızın orada oynamaları, görev almaları, süre almaları bizim en büyük mutluluğumuz. İşte biz her zaman söylüyoruz ya, her maçtan sonra röportaj yaptığımızda bizler için skor gerçekten önemli değil. Bizler için önemli olan o çocuklarımız oraya gittiğinde bizi mahcup etmesinler yeter diyoruz. İşte bu hafta işte kupa maçında Galatasaray maçında mesela Abdülkadir Sünger Türkiye'nin gündemine oturdu. E bu hafta desen yine altyapını yetiştirdiği dokuz tane çocukla o mucizevi bir geri dönüş gerçekleşti. Bunlar işte bizi mutlu ediyor, mesut ediyor. Yani altyapıda alınan sonuçların hakikaten böyle baktığınızda hiçbir değeri yok. Ben bu anlamda da o çocuklarımızı kutluyorum. A takım hocalarımızı kutluyorum. O bu ara çok güzel diyaloglar kurduk. Yani A takım hocalarıyla şöyle olursa böyle olursa daha iyi olur gibi. Ve sonuçta da bu güzellik ortaya çıktı. E, mutlu ve huzurluyuz şu an.
Bu da altyapı verilen önemi ortaya koyuyor değil mi hocam? Yani altyapıya ne kadar iyi bakılırsa o kadar daha çok verim oluyor. Daha çok futbolcu yukarı gitmesi sağlanıyor.
Tabii işte biz altyapılara maalesef örnekleri, çok güzel örnekleri var önümüzde ama işte bakın şimdi bu hafta mesela Beşiktaş, Emirhan çok güzel bir çıkış yaptı Beşiktaş'ta. Altınordu zaten gözümüzün içine batıyor. Yani Altınordu bütün Türkiye'nin, hatta dünyanın gözüne batıyor Altınordu. Altyapıya verdiği önemli. Ama biz maalesef ki zor şartlarda böyle durumlarda biraz önem veriyoruz. Keşke öyle olmasa.
Çok zor şartta kalınca.
Maalesef, maalesef öyle olmamalı. Bizim çocuklarımız değer verdiğinizde, şans verdiğinizde gümbür gümbür geliyorlar, oynuyorlar yani. Yeter ki biz o şansı en iyi zamanda da verelim onlara. Güvenelim yavrularımıza.
Peki, teşekkür ederim hocam. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Yok, ben de teşekkür ederim.